Bir soru sormak istiyorum. Konuyu değiştirmiş ama bu soru üzerinde birçok izleyicimiz yoğunlaşıyor. Diyorlar ki Zülkarneyn ve Hızır aynı kişi mi? Bizde bu hep bu öğretildi deniyor.
Hayır, birincisi şu var. Yani Kur'an'da Zülkarneyn geçiyor. Zülkarneyn'in kim olduğunu da tam olarak biz bugün yani tarihsel şahsiyetlerden bilmiyoruz. Ama tarihte Kur'an Zülkarneyn'in ne yaptığını geçiyor. Bizim için önemli olan orada kıssalardan alınacak ibret vardır. Kur'an'da Hızır diye bir ifade yok. Evvela onu söyleyelim.
Hızır da Kur'an'da geçiyor.
Fakat Kur'an'da Hızır geçmiyor ama Hazreti Musa ile buluşan bir şahıstan bahsediyor.
İsim olarak geçmiyor.
Bu Musa o mudur değil midir tartışılmış ama yani Hazreti Musa olduğunu zannediyoruz. Orada Hazreti Musa'nın buluştuğu bir kişi var. O kişiye Hızır denmiş. Yani Kur'an'da ismi geçmeyen bir kişi var. Hazreti Musa ile arasına geçen o kişiye Hızır denmiş. Yani o kişiye Hızır ismi konabilir, olabilir. Yani ona bir diyeceğimiz yok ama yani o kişinin Zülkarneyn olduğunu gösterecek hiçbir şey yok. Yani böyle bir şey söyleyecek de hiçbir mantıki temel yok. Fakat şuna dikkat etmemiz lazım. Yani bizim İslam düşüncesinde sırf bu bizim hocamızın saydığı Deccal'le ilgili uydurmalar değil. Bunun dışında mesela bir Abdallar Meclisi vardır. 30 tane abdal dünyayı yönetiyor. Ondan sonra evtatlar vardır, dünyanın direkleri. Bunların zaten aptal denmesinin nedeni de birisi ölünce yerine birisi gelip de işte ona bedel olarak yer değiştirebiliyor.
El mi veriyorlar?
İşte yani 30'lardan biri tamamlan.
Yok, 40 tamamlanıyor. Sürekli 40 bunlar.
Ha, bütün dünya üzerinde 40 tane aptal olacak.
Bir var, dünyayı bunlar idare ediyor.
Biri ölürse biri geliyor yerine.
Ha, diğerin biri öldü mü hemen yerine biri geçiyor. 40 sürekli 40 rakamı.
Ondan sonra işte 30 işte
Ha, 40'lar 7'ler onlar mı acaba?
Tabii onlar.
30'lar, 40'lar var, 7'ler var, 3'ler var.
Tabii. Tabii.
Bir de dikkat ederseniz
Onlar ayrı bir program. Neler var neler.
Evet, evet.
ama yani bir de mesela Gavs var, o bir tane.
Evet.
Gavs-ı Azam.
Ne hikmetse de her cemaatin lideri de işte o Gavs.
Tabii.
Yani aşağı yukarı günümüzde de.
Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri
Tabii.
İşte yani
O dönemin gavsı tabii ki.
değil mi? Pir Geylani.
o dönem Gavs
Hı
Tabii ki.
diyor
hı.
Tabii.
denmiş kimseler.
Tabii.
Yani şimdi kime sorsanız mesela bir de şey var. Her asırda bir müceddit gelecek. Dini yenileyecek gibi. Yani biz şimdi Şiilikteki Şii inancı her asırda imam olacağı eleştirmişiz ama her asırda müceddit vardır diye de benzer bir inanç yandan hop diye ilave etmişiz.
Evet.
Fakat o izaha karşı dikkat edin, aşağı yukarı her cemaat kendi liderinin minimum bak bunun maksimumları nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Maksimum Allah'a kadar gidiyor. Allah bizim şeyhe hulul etti diyenler var, içine girdi ama minimum kendi şeyini yani bütün cemaatler değil mi de önemli bir çoğunluğu cemaatlerin, bir kısmını istisna ederim.
Evet.
Önemli bir kısmı kendi cemaatlerinin şeyini bu asrın müceddidi görüyor. En azından şu anda etrafında böyle belli ciddi kalabalık toplayan cemaatlerden asrın müceddidi olduğuna inanılan şeyin
Yani Mehdi mi diyor?
Yok, dini yenileyen.
Dini yeniyor. Hani
Yani din dejenere
Mehdi de son asrın,
Mehdi'de hani Mehdi için de inanılıyor ya, dini düzeltecek,
Zaten Mehdi
dejenere olan.
bozulmuş düzeni.
dönüp dolaşıp İsrailoğullarından çıkacak deyip dayatı veriyor.
Mehdi de son asrın müceddidi olduğu için o da aynı inancın bir uzantısı ama her asırda müceddit var.
Evet.
Şimdi mütevazi cemaatler biraz daha müceddit diyor.
Ölçülü laf ediyor.
Mütevazilik azaldı mı kendi şeylerini Mehdi görüyorlar. Mütevazilik biraz daha azalırsa İsa görüyorlar. Daha da azalırsa Allah hulul etti diyorlar. Ondan da daha fazla bir yer yok zaten.
Ama